Merhaba. Bu anlatacağım hikaye yüksek sesle konuşmaz, bağırmaz, çağırmaz. Ama dinleyenin kalbinde uzun süre yankılanır. Bu bir evin içinde geçen küçük ama ibretlik bir hikâye.
Uzak olmayan bir zamanda, küçük bir köy evinde Fatma adında bir kadın yaşardı. Fatma erken kalkar, hamur yoğurur, ocağı yakar, evin düzenini sessizce kurardı. Eşi Hasan ise işten geldiğinde çoğu zaman yorgunluğunu sabırla değil, öfkeyle karşılar, bazen de yanlış arkadaşların etkisiyle kendini içkiye verirdi. Fatma bunu görür, duyar, hissederdi. Ama diliyle değil, kalbiyle sabrederdi.
Komşular bazen fısıldaşırdı. Bu kadın niye susuyor? Niye şikayet etmiyor? Ama kimse bilmezdi. Fatma her gece ocak sönüp ev sessizleştiğinde seccadesini sererdi. Şöyle dua ederdi. Allah'ım, bana sabır ver ama ona da hidayet ver. O eşinin günahını değil, kurtuluşunu isterdi.
Bir akşam Hasan eve her zamankinden daha geç geldi. Masada yemek vardı. Ekmek tazeydi. Ev sıcaktı. Hasan sert bir sesle sordu. Niye bekledin? Fatma sadece şunu söyledi. Belki acıkırsın diye. O an Hasan durdu. Bu söz bir azar değildi. Bir sitem de değildi. Ama kalbine dokundu.
O gece Hasan uyuyamadı. Aklında ne arkadaşları vardı ne de içki. Sadece şu düşünce dönüp duruyordu. Ben yanlış yoldayım ama o hala bana iyilik yapıyor. Sabah ezanına yakın ilk defa ellerini yüzüne kapattı ve içinden şu cümle geçti. Allah'ım, ben ne yaptım?
Ertesi gün Hasan değişti. Bir anda değil ama samimi bir adımla. İlk olarak yanlış arkadaşlardan uzaklaştı. Sonra camiye giden yol ona eskisi kadar uzak gelmedi. Fatma bunu gördü ama sevinçle konuşmadı. Sadece şükretti.
Bu hikaye bize şunu öğretir. Her sabır sessizdir. Her dua hemen kabul olmaz. Ama samimi olan hiçbir dua cevapsız kalmaz. Unutma, sabır bazen konuşmamaktır ve bazen bir kalbi kurtarmaktır.
Eğer bu hikaye sana tanıdık geldiyse, belki de bir yerlerde sen de sessiz bir sabırsın. Bil ki Allah, sessiz kalan ama kalbiyle direnenleri çok iyi bilir. Dinlediğin için teşekkür ederim. Sabır, bazen konuşmamaktır. Ve bazen bir kalbi kurtarmaktır.
Eğer bu hikaye sana tanıdık geldiyse, belki de bir yerlerde sen de sessiz bir sabırsın. Bil ki Allah, sessiz kalan ama kalbiyle direnenleri çok iyi bilir. Dinlediğin için teşekkür ederim.